En güzel etli hünkar beğendi nasıl yapılır? İçin patlıcanlarımızı güzelce ocağımızda közledik ve soyuyoruz. Şöyle sıvı yağımızı ekliyoruz. Sıvı yağımız ısınınca bir kaşık unumuzu koyarak kavuruyoruz. Kavrulan unumuza patlıcanlarımızı koyuyoruz. Azer azer bir çay bardağı sütümüzü de ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Piştikten sonra güzelce ne alıyoruz. Tekrar tenceremizi üzerine koyuyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir adet soğanımız var. Soğanımızı kavuruyoruz. Güzelce ne sarımsakla soğanımızı kavuruyoruz. Güzelce domatesimizi koyuyoruz. Bir tane de biberimiz var. İyice kavrulmalarını bekliyoruz arkadaşlar. Bir kaşık salça ekliyoruz. Salçamızı ekledikten sonra güzelce ne lokum gibi haşlanmış olan etimizi de içine koyuyoruz. Tuzunu, baharatlarını da atıyoruz. Baharatlar tercihe göre değişebilir. Üstüne koyacağımız sosumuzu da güzelce ne lokum gibi etlerimizi de yaptık. Güzelce ne üzerine koyuyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olup yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayınız.